Merhaba arkadaşlar. Burada kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Güne başladım. Kanala bana abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi dönerlerimizi en baştan keselim. Kes kes patateslerimizi de kızartalım. Kızartırsak İnşallah bunu da eğitime göndereceğiz ve oyunu bitireceğiz. Oyunu bitirirsem devamını yüklemeye çalışırım. Patatesimiz pişti. Şimdi hemen bunları koyalım. İki lokma da bitiriyor. İki lokma aldım ben. Dönerimizi alalım. Dönerimiz yanıyor. Yanmasın. Dönerimiz yandı ilk başta. Şimdi dönerimizi geriye koyduk. Onu saramadık, bunu sardık. Bunu iki tane döner verelim. <laughs> Al şunu. Ama siz de çok istiyorsunuz. Öküz müsünüz? Kutup ayısı geldi. Buna şimdi buna yarım döner verebiliriz. Yarım eşya vereceğiz buna. Ama yanlışlıkla full verdik. O gitti. İlk müşterimizi kaybettik.
Ne istersen.
Paralarımızı da alalım. Meyve suyumuzu da koyalım. Mayonezimizi koyalım. Turşumuzu da koyalım. Ne koymamışız? Patatesimizi kızartalım burada. Şimdi patatesimizi kızarttık. Döner yanıyor. Döneri alalım dönerimizi. Dönerimizi hep geriye koyduk. Dilenci geldi. Dilenciye boş ekmek. Pişince ne diyeceğimizi
Tabii ki.
söylemeyeceğim pişince. Pişti dilenciye boş ekmek. Al lan bunu. Boş ekmeği al git. Meyve suyu istiyor bu.
Hemen geliyorum.
Para para. Para gitti. Aldık parayı son anda. Ne eksik? Hiçbir şey eksik değil. Döner eksik biraz. Dönerimizi de kızarttık. Patatesimizi alalım. Eşyalarımızı da koyalım. Ne eksikmiş? Turşu. Hepsini tek tek ayrı ayrı kızartacağız. Görevimiz hızlı yapmak. Para para. Buna tıklayarak para alamıyoruz.
Sinirlendi gitti. Parayı da vermiyor. Çünkü ne? Sinirli bosunçu.
Zevkle.
Şimdi paralarımız orada döküldü. Bilmeyenler için mouse'la basıp eşyaları koyuyorsunuz ve mouse'la döneri açıyorsunuz. Aldık sardık dönerimizi. Paralar paralar. Hırsızı dövdük. Kaç para kazandık? Yine baktık 6 kişi az para kazanmışız. Arkadaşlar paralarımızı pişmiş kola bir tepsi alabiliyoruz.
Döner yedikten sonra sindirime
Diğerlerini de alacağım ama inşallah <laughs> yetişebilirsek. Şimdi güne başla. Dönerlerimizi ilk baştan keselim. Şimdi bunu da keselim. Çok hızlı kesmeliyiz yani. Bu arada ben bıçağı değiştirdim. Onu da söyleyeyim. Para biriktirip şey yapıyorsunuz. Şimdi patateslerimizi de kızartalım. Kolayı şeyleri de koyalım. Kolalarımızı da ısmarlayalım. Burayı da koyalım.
Anlaştık. Ne istersen.
Eksiklik varmış, tam dolmamış. Kolalarımız dolmuş. Sen hiç kimse kola istemiyor. Birileri şimdi kolaya basar. Dönerimizi saralım. Dönerim pişti, onu alıp saralım. Diğer döner pişti. Benden çabuk pişti o. Buna da döner verelim. Şimdi paralarımızı alalım. Patateslerimizi de yapalım. Şimdi mayonezlerimizi de koyacağız. Ne eksik? Turşu eksik. Bakın ben dedim kolaları yine alıp götür diyorlar. Bunlar pişiyor. Az para verdi. Bak görüyor musunuz kurnası? Dolandırıcı bunlar işte. Az para veriyorlar. O kadar döner yapmışız. Patates pişen patatesi yapana da kar yaptık. Hayır, bu dilençinin değil. Dilenciye boş ekmek vereceğiz, hem de pişmemiş.
Kolalarımızın şeyi yok, bardağı yok. Dilenci kola istiyor. Al dilenci kola. Ama sen bir tane daha istiyorsan sana bu boş verelim. Ve al lan bunu. Sana boş ekmek. Dilencisin, kuru ekmek ve parayı ver.
Tabii ki.
Vururum öyle sana. Bitti.
Hemen geliyorum.
Meyve suyunu kendim veremiyor mu? Dönerlerimizi hemen keselim. Patateslerimizi unutmuşuz. Kolalarımızı unutmuşuz. Galiba bu sefer çok müşteri tutturdum. Bunu da alalım. Şimdi buradan bunları hızlı hızlı koya koya biz oyunu çözeceğiz. Şimdi bunu 3 tane şey yapmışız. Şimdi buna koyalım. Bak bak ya kaçtı işte, görüyor musunuz hırsızı? Meyve suyu istiyormuş, onu görmedim.
Emriniz. Anlaştık.
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bunu şey yapamadık galiba, daha az yaptık arkadaşlar. Bitti süremiz. 5 kişi biliyordum ve 9-9 para. Yine battık. Arkadaşlar hiçbir şey alamıyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dönerlerimizi keselim. Ben bu döneri çok hızlı keseceğim bu sefer. Çok para kazanacağız, çok müşteri yapacağız.
Tabii ki. Hemen geliyorum.
Bu sefer çok hızlı yapacağım kendime. Şimdi patateslerimizi kızartalım dönerimizi kestikten sonra. Çok. Şimdi bunları turşu da koyalım, döner de koyalım, eksiklik kalmasın. Patatesler kızarınca onları da koyacağım. Patatesimiz pişti. Bu kola mı istiyor, meyve suyu? Meyve suyu, bu da kola istiyor. Kola Pepsi istiyor. Bunlar da olsun, ben bunları sarayım bir yandan. 2 tane döner istiyor ve kola istiyor. Ben Ben sarı Pepsi ve kola verecektim buna. Ama ona verdim kısmasın diye. Ama boşuna vermişiz. Az para verdi. Hemen bunun için 2 tane döner istiyormuş. Tamamlamışız. 2 tane döner istiyormuş o ya. Bari bunları kaçırmayalım.
Anlaştık.
Şimdi mayonezden koyalım. Dönerimiz de azalmış. Ondan da koyalım. Döneri full yaptık.
Sorun değil.
Daha bitmez, çok uzun bir süre biter. Dönerimiz yanmış. Ya tam koymadım patatesi. Şimdi patateslerimizi kestik çünkü patatesimiz azaldı. 2 tane ekledim, yapamadık mayonezi. Ya bütün dönerlerimiz yandı. Niye hep böyle oluyor? Bakmadığımız için dönere. Sen de hemen gitme. Dol artık, yetiş kendini. Bunları ıslandırması lazım ve otomatik yapmamız lazım.
Emrinizdeyim.
İğrençler, kömürü atarım. Sana boş ekmek git lan, al lan bu boş ekmek. Hayır, boş ekmek değilmiş arkadaşlar. Sen boş ekmek al, hem de pişmemiş boş ekmek al dilenci. Dilencisin zaten, dolandırıcısın. Parayı vermeden giriyor. Bu kadar malzeme yeter sana, hem de pişmemiş malzeme. Al git bunu. Sen sarı kola mı istiyorsun? Şimdi bunu da yapalım. Bu dilenciye sakın boş ekmek, bu dolandırıcı parayı vermeden gidiyor.
Herhangi bir fazlasınız için ben yiyebilirim.
Sisi üstüne tıklatıyor. Bağır, yok sana bir şey. Yok sana bir şey. Aç kal. Şuna bak ya, sarı kola istiyormuş, bir de yanına meyve suyu istiyormuş. Zararlı be. Yok sana mama. Git. Ver paramı. Vermiyor da. Hırsız gibi giriyor, paralarımızı alalım. Şimdi boş ekmek aldım ya. Kasam battık yine arkadaşlar galiba. Evet, battık. Battık. Arkadaşlar neyse, bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. İyi geceler. İyi rüyalar görün inşallah.
Yere var arkadaşlar. Şimdi iyi geceler. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Hepinizi öpüyorum. Abone like atıp abone olmayı unutmayın.